Merhabalar. Bir konumuz var. Yıllardan beri açığa çıkmayan. Breakdance'a başlamak istiyorum diyen arkadaşıma çoğu eğitmen tabii işte atla zıpla, işte şu var, bu hareket var, işte değişik değişik şeyler gösteriliyor tabii. Her öğretmenin kendi tarzı vardır. Ama anlatacaklarım biraz mantıklı gelirse, eğer ki bu yoldan giderseniz daha güzel yerlere geleceğine eminim. Sen daha iyi yerlere gelirsin. Neden? Sağlıklı çalışırsın çünkü. Burada da sağlıklı çalıştığın için de ilerleme kaydedersin ve güzel olur. Öyle söyleyeyim. Çoğu sporda böyle ısınma hareketleri falan vardır. Bilirsiniz. Bazı basic hareketler yaparsın. Daha çok ısınırsın ve üst seviyeye taşımak için tamamen hazırsındır. Ve üst seviye hareketleri yapmayı denersin. Breakdance da tamamen bu. Bir gidişatı var. Bir geometrisi var. Ağırlık aktarımı var. Vücudun şematik olarak kısımlara bölünüp ağırlık aktarımları var. Bunlar da yanlış yapıldığından nasıl sonuçlar verir? Isınmak kesinlikle gerekiyor. Bu açık ve net. Başta yapmamız gereken şeyler şöyle açıkçası baby diye hatırlayın. Yani bunlar hepsi küçük küçük hareketler. Baby freeze, işte air baby, shoulder freeze, işte bunlar 7 taneler. 7-8 taneler hatta. Temel olan 7-8 taneler. Bunları yapıyorsunuz. Adım adım ilerleyelim. Bunları yapıyorsunuz. Ondan sonra ikisini birbirine birleştiriyorsunuz. Sonra diğer ikisini birbirine birleştiriyorsunuz. Sonra diğer ikisini birbirine birleştiriyorsunuz. Ve bu şekilde devam ediyor. İkileri sonra kombinasyon yapmaya başlıyorsunuz. Nasıl yani? 1, 2 yapıyorsun. Sonra 1, 2, 1, 2 yapıyorsun. Ve 1, 2, 3. Sonra 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8 diye toparlıyorsun. Bu baby hareketler, baby diye söylüyorum. Freeze hareketler, yerdeki küçük hareketler. Bunu tanımlamak istemiyorum. Çünkü dünya genelinde herkes farklı bir şey söylüyor. Ben sizi kendi vücudunuza göre ayarlamanız için anlatıyorum şimdi. Bu hareketler yerde vücudunuzu Ağırlık merkezine göre bölmeyi, orada dönmeyi ve ileride çalışacağınız bütün move hareketlerde geçişi sağlamaya yarıyor. Yani bu hareketleri emin olun şimdi çalışıyorsunuz ya, çalışacaksınız ya. İşte 3 tane örnek vereyim. Baby chair, air baby, shoulder freeze, ondan sonra başka ne olabilir? Baby chair gibi. Bunları yapacaksınız sırasıyla. Ondan sonra birbirlerine birleştireceksiniz. Ondan sonrası kombinasyon. Bunu her antrenmanda yapmanız gerekiyor. Yani şöyle küçümsemeyin şimdiden. Yeni başlıyorsunuz ya, eğer ki yeni başlıyorsanız. Şöyle küçümsemeyin. Bakın bu hareketleri dünyanın en iyisi şu anda en iyi olanı dahil hala yapıyor. Çünkü bütün hareketlerinin yerdeki merkezi orası. Yere hakimiyeti sağlıyor. En önemli kısmı bu zaten. Donan hareket, donan hareketten birbirlerine hareketli geçiş. Yani kombinasyon yapıyorsunuz bu freeze'leri. Bunları merak ediyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da zaten videoya çekip anlatacağım. En önemli kısım için konuşuyorum. <laughs> Gerçekten zor konuşuyorum şu anda bile. Ondan sonra bu freeze hareketlerimiz bitti. Bir b-boy'sun veya b-girl'sün, dansçısın diyeyim. Dansçısın. Antrenmanında bunu sürekli yapmaya başladın. Zaten onun enerjisini alınca yerle hakimiyetin, yerin kayganlığı, ondan sonra üzerindeki elbisenin kayganlığı, ondan sonra başını kullanma, bir sürü egzersiz var. Boyun egzersizleri var mesela ayrıyetten. Niye? İşte move'dan diğer move'a çıkışlarda kullanacağın hareketler falan. Bunları kesinlikle yapıyoruz. Neymiş? Baby freeze hareketler bitiyor. İlk. Bunun sıralaması, yapımı ve kombinasyonu her şeyini anlatacağım ben ilerleyen zamanda. Ondan sonra handstand hareketler çıkıyor karşımıza. Bunlar bittikten sonra ben kendi öğrencimi baby freeze hareketler bittikten sonra handstand'e çıkartıyorum. Diğer adıyla amut. Bu amudu ilk önce çalıştırıyorum. Duvarda çalışıyoruz. Sonra cesaret arttırınca vücudumuzu yukarıdan ikiye, yani T şeklinde çalışıyoruz sürekli. Yani eller ve ayak şeklinde. Niye biz dimdik durmuyoruz? Bunları da anlatacağım videolarda. Durmamamızın sebebi bizim hareketlerimiz Move'larımızda açık ayak, işte dönen hareketler olduğu için biz bunu dik değil açık ayakla kullanıyoruz. Yani şöyle düşünün, elleriniz yerde, ayaklarınızın bir tanesi yukarıda, ileride, bir tanesi geride. Karnınıza çekmiş olduğunuzu düşünün. Bu şekilde çalışıyoruz. Handstand'de bu postürü çıkartınca ondan sonra amuttaki freeze hareketler ortaya çıkıyor. Amutta da freeze'ler. Bunlar da basic olarak benim yaptırdığım 4-5 tane var. Hakimiyet sağlamak, yukarıda <coughs> tek eli bırakmak ve sonrasında ona hakim olmak için move'lara geçişler, inişler, bunun gibi şeyler. Öğretirken bunları öğreteceğim. İkinci aşama neymiş? Yukarı çıktık. Handstand'e çıktık. Niye biliyor musunuz?